Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Yekulu Rabbi tebareke ve teala: İnnellezîne lâ yercûne liqâ'enâ ve radû bil hayâtid dünyâ ve tma'annû bihâ vellezîne hum an âyâtinâ gâfilûn. Allahu Ekber. Tertil edelim mi? Şöyle kalbi işlesin şöyle. İnnellezîne lâ yercûne liqâ'enâ ve radû bil hayâtid dünyâ. Allahu Ekber. İnnellezîne lâ yercûne liqâ'enâ ve radû bil hayâtid dünyâ ve radû bil hayâtid dünyâ ve tma'annû bihâ وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ. O inkarcılar, o kafirler, o müşrikler, o din düşmanları, o cennet cehennemi inkar edip de dünyayı tercih edenler, وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Öyle ya, bizim cennetimiz dünyadır. Cehennem de cennet de burasıdır diyenler yok mu? Var, var. Bir ara cenazedeydim, anlatıyorum işte kabir azabı şu bu derken bir genç en, en son dedi ki hocam ya öyle konuşuyorsun ki sanki cennet e, cennet cehenneme gitmişsin gelmişsin. Ya dedim sen niye böyle konuşuyorsun? Ben sana ne dedim? Yarım saatten beri ben ne konuşuyorum? Kâlallah, kâle Resulullah demiyor muyum? He? Demiyor muyum? Ben kendi kafamdan bir şey aktardım mı? Yoksa inanmıyor musun dedim ona. Yok hocam onu demek istemedim. Ne demek istedin? İnanmıyor, inanmıyor. İnanmıyor. Babası sünni, annesi sünni, Müslüman oğlu Müslüman. Ateist olmuş. Neden? Neden? Çünkü üniversitede ateist gençlerle oturdu, kalktı. Allah korusun ya Rabbi, onlar gibi düşünmeye başladı. Onlar gibi. Gittin mi geldin mi diyor. وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatını ahirete tercih ettiler. Aldanmayın Allah diyor ya. İnnemel hayatü dünya lehvun ve la'ib Allah diyor. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir ya. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın Allah diyor. Aldatmasın ya. Bu dünya kime kaldı ki?
<laughs> Varadu bil hayatid dünya. Razı olun bakalım. Bu dünya kime kaldı? Kime? Kala kala kalsaydı Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kalırdı değil mi? O gitti. Biz de gideceğiz. Nerede dedelerimiz, nerede babalarımız, atalarımız, ecdadlarımız gitti. Biz de gideceğiz. Dolayısıyla gelişimiz bizlere sorulmadığı gibi gidişimiz de bizlere sorulmayacak. Neden? Çünkü bizim irademizin üstünde bir irade var. O da Yüce Allah'ın iradesidir. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ Demez mi Allah? Diyor. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ Bismillah. Bismillah. مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ Nasıl hüküm veriyorsunuz? Nasıl yaşıyorsunuz Allah diyor. Ya işte böyle insanlardan olmayın ha. وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Hem اِنَّ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا bize kavuş, kavuşacaklarını aklının ucundan bile geçirmeyenler, yani inkar edenler, diriliş yoktur diyenler, cennette cehennem burada diyenler ve ziyade وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا dünya hayatına razı oldular. وَاطْمَأَنُّوا بِهَا ve mutmain oldular. Zevk-i sefa. Yani dünyalık inkar yolu seçerek hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayanlar. Tamam mı? وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ. Bu insanlar var ya bunlar, şu inkarcılar, şu la ilahe illallah Muhammed Resulullah'a karşı gelenler, bunlar ayetlerimizden gafildir. Uyanın Allah diyor. Gaflete düşmeyin ey kullarım. Bakınız kardeşlerim, Allah bizi azap etmeyi sevmez. O açıdan Rabbim Tebareke ve Teala bizleri uyarıyor. Dolayısıyla Allah Tebareke ve Teala yapmış olduğumuz bu ibadetlerimizin karşılığını mutlak manada nedir? Bize orada karşılığını verecektir. İyiyse iyi, kötüyse kötü. O açıdan Rabbim Tebareke ve Teala bizleri burada uyarıyor. Evet. وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ. Onlar ayetlerimizden gafildirler. Peki bunlar cezaları ne?